Dün en çok konuşulan konularından biriydi. İşte Mert sakatlandı, kaleye Ersin devraldı. Ancak maçın içerisinde ve sonunda bazı bölümlerde de Muçi ve Ersin ıslıklandı. Beşiktaş Kulübü tarafından da bir e, güven verildi kendilerine. Size inanıyoruz paylaşımı da geldi. E, buradan başlayalım. E, nasıl değerlendiriyorsun bu olayı, bu protestoyu?
Beşiktaş camiası seyircisiyle, yönetimiyle her zaman örnek olmuş bir camiadır Türkiye'ye. Seyircisi çok cefakardır. Takımını çok sever, sonuna kadar destekler. Ama bu tarz hareketler benim hiç hoşuma gitmedi dün akşam ya. Canım sıkıldı ya. Ya bir tane oyuncu kardeşimiz orada. Ne gerek var bunlar arkadaş ya? Bir de bak baktığın zaman, puansal durumuna baktığın zaman yeni bir teknik adamla bir Süper Kupa maçı oynamışsın, beş sıfır kazanmışsın. E ligde altı maçın beşini kazanmışsın, bir tane Trabzonspor'la deplasmanda. O da olmamış, kazanamamışsın. Her şey gayet güzel gidiyor. Evet, Avrupa serüveni, ben Van Bronckhorst biraz Avrupa taraftarı değil. Yani bu sene Beşiktaş'ın hani Avrupa'da çok önemli işler yapmasını istemiyor. Neden istemiyor? Çünkü kadro kalitesi olarak baktığın zaman çok dar bir kadroda. Dar bir kadroyla hem Avrupa'ya hem ligi götüremez. Orada başka bir şey düşünüyor ama lige bütün ağırlığını koymaya çalışan bir teknik adam var. Son derece deneyimli ve düzgün demeçler veren bir teknik adam var. Bakın Okan Buruk ve Jose Mourinho'dan çok ayırıyorum kendisini. Onlar yönetimleriyle birlikte bir açıklamalar yapıyorlar ama maalesef bazen Feyyaz Uçar çıkıyor, işte serzenişte bulunuyor hakemlere falan. Bizim konumuz hakem değil diyor. Bizim konumuz oyun diyor. Hani böyle de bir teknik adamınız var. Yani niçin bunu yaparsınız? Neden bunu yaparsınız? Ben bunu anlamış değilim. Şimdi karşındaki takım da Eintracht Frankfurt takımı. Yani senin kalibrende bir takım değil. Yaş ortalaması yirmi dört. Uçak gibi bir takım. Ben geçen hafta izledim.
İlk maçlarında Bundesliga'da bir Dortmund mağlubiyetleri var sadece abi.
Holstein Kiel'in maçını izledim geçen hafta.
Son dört maçlarında kazanmışlar.
dörtte dört yapmış bir takım var.
Evet.
Çok önemli pozisyon yaratabilen, müthiş bir kontratak yapabilen, öyle bir özelliği olan.
Evet.
Hatta ona rağmen Beşiktaş takımı maçın başında iki tane net pozisyonu Rafa Silva ile, değil mi? Net bir pozisyona girdi. O Immobile ile bir pozisyonumuz var. Kırmızı kart görme pozisyonu vardı.
Evet.
VAR'dan geri döndü pozisyon. Net bir kırmızı karttı ama VAR gerçekten Immobile'yi orada offside'de gördü. Ya bu kadar iyi giden bazı şeyleri niye tersine çeviriyorsunuz? Bugün Ersin'e yapan yarın Immobile'yi de yapar. Yarın Rafa Silva'yı yaparsanız kusura bakmayın, birkaç senedir yaşadığınız problemlerin içinden hiçbir şekilde kurtulamazsınız. Burada bu seyirciye yazar. Bunu yapmamaları gerekir. Çünkü çok değerli bir seyircisi var. Çok büyük destek veren bir seyircisi var. O stadın akustiği, yani e, orada futbol oynamak arkadaşlar gerçekten çok büyük keyiftir. Yani bir oyuncunun oraya çıkması falan çok keyiftir. Leipzig maçında biliyorsun o Timo Werner kap- kulaklarını kapattı ya. Pamuklar tıkadı falan, yirmi üçüncü dakikada değiştir dedi hocaya. Olmayacak dedi ya, oynayamayacağım dedi. Böyle bir güce, güce sahip bir seyircinin Ersin gibi, Muçi, Muçi gibi veya yarın başka oyuncular gibi bu tenkitler takımı hiçbir zaman yukarıya taşımaz.
Her zaman olduğu gibi bir anda bir bakarsın bir iki mağlubiyetle darmadağın olursun. Böyle güzel bir teknik direktörün var. Böyle güzel bir kadroya sahip olmuşsun. Bir Paulista'yı getirmişler. Evet, arkayı toparlamaya çalışmış. Gedson'un bu, bu seneki performansı gerçekten takdire şayan, alkışa şayan. E bakıyorsun Rafa Silva'nın çok önemli ve özellikli bir oyuncu olması, Beşiktaş'ı ön tarafa taşıması ve üçüncü bölge oyunlarını çok rahat yapabilmesi. Immobile gibi dünya devi bir santraforunun senin kadronun içinde. Joao Mario geldi. Daha ondan çok fazla e, alamadılar. O performansı alamadılar ama günü gelecektir, çok değerli bir oyuncudur. Alacaklardır. İşte Semih'in var, Muçi'nin var, Raşinkan var. Yani çok değerli bir kadron var. Ne gerek var bu işlere be kardeşim? Hiç gerek yok yani.
Yetkin abi konuyla ilgili senin de görüşünü alayım.
Ya ben ben de bir iki şey söyleyeceğim. Ee, yani bir kere bu protestoyla ne eline geçiyor taraftarların?
Ardından maça geçelim.
İşe bir o kısımdan başlamak lazım.
Ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz? Bir oradan başlamak lazım. Çünkü bir oyuncuyu olumsuz etkilemek istiyorsanız onu başardınız. Şimdi ben Ersin'in yerine koyuyorum kendimi. Ersin e, şu anda Mert'in arkasındaki ikinci kaleci konumunda. E, Beşiktaş'ın daha önceki kadrosundan buraya gelen. Çünkü yani beşiktaş kabul etmek gerekirse kadrosunu yüzde seksen oranda değiştirdi. Yani ge- geçtiğimiz sezonki kadroyu baştan aşağı iki bin yirmi dört model hale getirdi. Ve bunu yaparken de e, diğer oyuncularından da bazılarını e, kadroda tutuyor. Ama Ersin düşünsenize, geçmiş dönemde de kadroda bulunan bir isim. Beşiktaş'ın bir parçası haline gelmiş. Şimdi aynı şeyi Necip'e de yapın o zaman. Yani şimdi sakat hani e, geçmiş olsun diyelim.
Bu çocuk şampiyonluk yaşamış ya. Bu çocuk kupa aldırmış ya.
Yani onu diyorum
Bu
Direkt de
size yani.
çocuk hiç oynamadı.
soyunma odasına gitti yani.
Tabii hiç oynamadığı yıl
Ersin
Koşa koşa.
dünya kadar maç oynayıp önemli işler yapmış Sergen Yalçın zamanı.
burada bur, burada size katkı vermedi mi? O dönem alkışlamadınız mı? Şimdi e, nedenini size söyleyeyim mi?
Ne oldu da yerden yere vuruyorsunuz?
Nedenini ben size biraz yani doğru değil. Orada hiçbir şeyle katılmıyorum. E, karşı kaleci inanılmaz bir maç çıkarttı. Birazdan işin Santos'u konuşacağız.
Santos müthiş.
Çok acayip bir kaleci performansı izledik. Ersin de normal yenebilecek golleri yedi ama buradaki tek suçlu Ersin mi? Bence değil. Hani iki oyuncuya birden hani birazdan hani Muçi'ye yapılan da var.
Konuşacağız.
Muçi de kendi e, bölgesinde bazı oynayamadı.
Muçi de bu arada e, milli takıma Arnavutluğa seçildi yani.
Seçildi.
Yani şimdi kötü oyuncu değil bu arada ama hani hem oynadığı pozisyon itibariyle hem de takımın mesela geçen yılki takımda iyi şeyler yaptı. Ama bu yılki kadroda ilk on bire düşünür müsün? Düşün, e, orada hemfikir değilim. Kesinlikle Semih'i oynatırım. O ayrı bir şey. Ama dediğim gibi taraftarlar burada köstek değil destek olması gereken tarafta olması lazım. Çünkü sen zaten e, benim en çok eleştirdiğim noktalardan biri şuydu. Takım çok geniş bir kadroya sahip değil. E, on beş on altı kişiyle oynuyorsun. Hani oyuna aldıkları, soktukları rot- rotasyonun yok.
Rotasyon yapabileceğin oyuncu yok.
Ersin'e sahip çık ya. Muçi'ye sahip çık. Tam tersi bak. E, yani geçmişten bugüne hafızadan tekrar devam edelim. Farklı kaybettiğin maçlar olabilir. Ajax maçını kaybettin.
Buraya gelmişsin tıklım tıklım tribünler önünde. Evet, bir moral motivasyon kaybı yaşanmış ama senin kadron yepyeniyken e, yıldız oyuncu transferi yapmış sana yönetimin. E, hocan, valla ben net bir şey söyleyeyim mi? Van Bronckhorst'la çok beğeniyorum. E, oynattığı oyunu çok beğeniyorum. E, daha uzun sözleşme hak ettiğini düşünüyorum.
Türkiye'ye son zamanlarda gelmiş en iyi yabancı teknik adamlardan biri.
Bak ne yapmak istediğini çok iyi biliyor. Bak yani saha içerisinde bir kimlik ortaya koyuyor. Hani biz az önce dedik ya, Jose Mourinho takımı izliyor muyuz? Bence izlemiyoruz. Yani ama Van Bronckhorst dokunuşuyla yarattığı futbol bana keyif veriyor. Hani ve saha içerisinde bak şu maçı Beşiktaş kaybetti. Birçok Beşiktaşlı oynanan oyundan mutludur.
Memnun.
Kaybetmiş olmasına rağmen söylüyorum bunu. Hani hiç kimse kaybedilmiş bir maç sonrası çıkıp e, oyundan e, kazanım olarak bir şey söylemez. Ama Beşiktaş e, otuz üç şut çekmiş ya. Yani çok acayip bir şey yani.
İstatistikleri de alabilir miyiz maçın?
Hani ama ben şuraya geliyorum. Yani burada daha çok destek olunması lazım. E, hem hocaya sabır eşiğinin birazcık daha yükseltilmesi lazım. Hem de oyuncuların e, a, yani avuçlarınız patlayıncasına kadar alkışlaması lazım.
İstatistikler de geldi şu anda.
Yani şu takım az önce hocam işte e, lig performansından bahsetti. Avrupa iyi gitmiyor.
Her şey çok iyi gidiyor ya hocam.
Her şey ya kötü gitmiyor. Avrupa'da kötü gittiği için eleştiriliyor. Bak şimdi şurada gözüküyor her şey.
yüzde altmış beşe yüzde otuz beş toplu oynama. Senin de söylediğin gibi abi. Yani yirmi yedi şuttan on bir isabet var. Ee, diğeri, yani Frankfurt'un sadece on bir şutu var.
Abi bu kadar şut çekmek kolay değil.
Beşiktaş'ın on bir isabeti var. Yani şey pozisyonuna girmiş. otuz dokuz kez rakip ceza sahasında topla buluşmuş. Hani istatistikler de Beşiktaş'tan yana burada.
Tabii tabii her konuda bak. Ya e, kornerlere bak. Kornerler çok acayip. Yani şurada on bire bir.
Bir.
on bire bir.
on bire bir korner bak. Bu çok anormal bir şey.
Ama işte burada çalışılacak çok şey var. Bence bunu da gösteriyor. Biraz orada işte hoca şunu yapmalı yani.
Bitiricilik.
Tabii oradaki stoperlerin işte konumlanmaları, arkadan koşuları, önden koşuları. on bir tane korner atan bir takımın mutlaka üç dört tane net bir vuruşu olmalı. Bir tanesini yapamadı Beşiktaş.
Ama işte burada hedef seçmek e, çok doğru değil. Hani ben he, hedef seçmeye geliyor biraz
Ya tabii hedef değil. Evet o
Maç seçmek.
olay. Maç seçmeye geliyor. Ee, burada hani ben ligi götüreyim, Avrupa'da kaybedeyim diye bir şey bence Van Bronckhorst da istemiyor.
asla istemez.
Ama futbolcular üstünde bu sene kabul etmek gerekirse acayip büyük var Deniz. Yani fikstür Uluslar Ligi yüzünden de Avrupa Ligi'ndeki Şampiyonlar Ligi de dahil, Konferans Ligi de dahil. Oradaki maç sayısının da sekize çıkmasıyla birlikte acayip, daha Türkiye Kupası dahil olmadı.
Daha Türkiye Kupası var. Daha oraya orası geliyor. Daha orası gelecek.
Yani adamlar sabah akşam maç yapıyorlar.
İşte sakatlıklar
Çok acayip bir hale geldi yani.
Yetkin abiden pası alıp Emre abi sana şöyle soruyu yönelteyim. Süper Lig'de gerçekten çok iyi bir gidişatı imza atan bir Beşiktaş var. İzlemekten de keyif alıyorsunuz ama Avrupa Ligi'nde iki maç, senin de söylediğin gibi bir haftada yenen yedi gol ki averaj da çok önemli Avrupa Ligi'nde.
tabii ki.
E, aradaki fark neden kaynaklanır?
Konsantrasyon eksikliği diyebiliriz. Mesela e, Ajax maçında enteresan goller yediler ve darmadağın oldular. Yani ikinci golden sonra darmadağın. İşte takım işte o arada o anda kırılmaması lazım.
Çabuk kırılıyor.
Beşiktaş takımının mesela ligde altı maçta çok önemli işler yapıp ön bölge oyununu herkese çok lezzetli bir şekilde izleten Beşiktaş takımının orada da kırılmaması, dağılmaması gerekir. O ıslıklar da bence o maçtan sonra yani o maçı içine sindiremeyen seyirci grupları var. Onlar buradaki hadiseyi aynı şekilde görünce bu sefer en zayıf halkadan başladılar. Doğru mu? Değil. Şunu söylemek istiyorum. Çok beğendiğim bir teknik adam. Beşiktaş'ın e, ince eleyip sık dokuduğu transferi ve yapmış olduğu birlikteliği ben çok beğeniyorum. Net bir şekilde beğeniyorum.
Ya tüm oyuncularından yarar aldı. Bak bütün transferlerini oynatıyor.
Hepsinden hepsinden fayda kazanmaya. Bir de Rafa Silva gibi dev bir oyuncusu var.
Bak bu çok önemli bir şey.
Mesela bu maç çok enteresandı Deniz. Bu maç öyle enteresan bir maçtı ki maç bir sıfır iken kaçan penaltı. Arkadan Rafa Silva'nın çok net bir vuruşu. Kaleci Santos'a girmek lazım. Kaleci Santos yirmi bir yaşında kaleci, muhteşem bir oyun oynadı. İşte iyi kaleciler kötü gol yer derler ya. Masuaku'nun ortası gol oldu işte son dakikada. Orta yaptı Masuaku. Şut falan çekmedi orada. <laughs> Kimseyi kandırmasın. Öyle bir şey yok. Bizde bir de Recep abi vardı. Kulakları çınlasın. Takoz Recep. Recep Çetin.
Recep abi evet.
Tabii. Bir milli takımda orta sahadan orta yaptı. Gol diye seviniyor. Ertesi gün geldim abi dedim ya. Utanmadın mı ya dedim, gol diye seviniyorsun, orta yaptım. Sorma dedi, hiç renk vermedim artık ne yapayım dedi. Milli formayla çıktığımız için kalktım sevindim dedi.
Recep abinin bir tane de kendi kalesine röveşatası var.
Evet.
Tabii Malmö maçı. O enteresan bir maçtır.
Malmö maçı o da çok acayip.
O da enteresan bir maçtır ama oraya geleceğim.
Evet evet.
Yani şimdi Beşiktaş seyircisi ne istiyorsun kardeşim? Takımın iyi oynuyor ön tarafta falan. Rafa Silva'nla pozisyon bulabiliyorsun. Immobile ile bir şeyler yaratmaya çalışıyorsun. Gedson'dan çok önemli bir performans almaya başladın. Seni öne taşıyan üç dört tane çok deneyimli oyuncu var. Evet, arkada zaman zaman problem yaşıyor musun? Udoka ile Paulista bence olmadı gibi. Yani dün çok kopuklardı ve Frankfurt maçında da aynı görüntüyü gördüm. Yani o kopukluğu biraz daha birliktelik haline getirmesi lazım. Teknik direktör işte burada görev Van Bronckhorst'a düşüyor ama demeçleriyle, yapmış olduğu mücadeleyle, takım kurgusuyla adamın da elinde bir kadro var. on sekiz kişilik kadro var. Yani bunu çok iyi kullanması lazım. Çok büyük kulvarlar var burada. Hani tabii ki her hoca Avrupa'da gidebildiği yere kadar gitmek ister. Orada o arenada kendi rüştünü ispatlamak ister bir teknik adam. Bu çok net.
Tabii.
Ama kadro kalitesi de bu kadar yeterli değilse bazı maçlarda da rotasyonlu bir şekilde yürümesi bence son derece doğal olacaktır diye.